Gazze'de sayısız çocuk kayıp ve bu çocukların başına ne geldiğini kimse bilmiyor. Bu yıkıcı savaşta toplam kayıpların yüzde kırk üçünü çocukların oluşturduğu bildiriliyor. Gazze'deki savaşın dinmek bilmeyen yoğunluğu ve erişim kısıtlamaları gözaltına alınan çocukların takibini neredeyse imkansız hale getirdi. Gazze'de kayıp çocukların gerçek sayısı söz edilenden çok daha yüksek. Pek çok çocuk İsrail güçleri tarafından gözaltına alındı veya kayboldu. Henüz gelişim çağında olan çocukların tüm bu yıkıntıların altında hayatta kalmalarının imkanı yok. Öte yandan savunmasız vücutları nedeniyle patlama yaralanmalarıyla ölme olasılıkları yetişkinlere göre yedi kat daha fazla olan en az beş bin çocuk, İsrail bombalarıyla yerle bir edilen ve askeri operasyonlarla yıkılan kasabalarının, evlerinin ve okullarının taşları altında mahsur kaldı. Bazıları ise vücutlarında işkence izleriyle toprağın derinliklerine gömüldü ve atıklarla kaplandı. on yedi binden fazla çocuk sömürü riskiyle karşı karşıya kalarak ailelerinden ayrıldı veya yetim kaldı. Refakatsiz çocuklar için ise geçici bir alternatif bakım sağlamak neredeyse imkansız. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı verilerine göre öldürülen on beş binden fazla çocuğun kimliği bilinmiyor. Ancak onları kimin öldürdüğünü bütün dünya biliyor.